Birlikte e, Minecraft'ta e, yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar e, Minecraft, yani önceki Minecraft şeyini, serverını sildim. Yeni Minecraft yükledim. Minecraft e, yeni şey çıkartmış. Yeni sürüm çıkartmış. E, onu sildim. E, bunu yükledim. E, arkadaşlar şimdi gelin hep birlikte şey yapalım. Harita kuralım. Ko- çok kolay değil. Zor. Sonsuz. Evet, sonsuz. Koordinatları göster tabii ki de. Başka hileleri etkinleştir yapmayacağım. Hadi geçelim. Önceki videolarda hep envanter koruyla oynamıştım. Ee, oynamayacağım artık. Envanteri koru hile gibi oluyordu çünkü. Yani direkt ben üzerimi doldururum, eve ışınlanmak istiyorum. Direkt kendimi öldürebiliyordum yani, hiçbir şey olmuyordu. Ay, bir, iki, üç gündür, iki gündür, bir gündür falan video atamadım. Neden diye soracak olursanız üşendim. Ağır yaşam var. Hadi. Arkadaşlar Minecraft'ta çok e, ne bileyim yeni bir güncelleme geldi. <clears throat> Güncelleme diyorum ya. Yeni sürüm. Yeni sürümü ben bayağı beğendim yani. Yeni maden gelmiş. Bakır. Bir de şey e, hani biz şimdi demir alıyorduk ya. Yani demir demir alıyoruz ya, bakın. Demirlerin e, şekli falan da değişti. Dur bir dakika. Demir bulursam söyleyeceğim size. Yani hani demiri kırınca bir de blok olarak geliyordu ya. Artık e, demir bize öyle blok olarak değil. E, demiri kırınca ham de, ham demir olarak geliyor. Evet, ham. Ham demir olarak geliyor. Onu normal demir gibi ısıtıyoruz yani. Sadece hani önceki sürümde ki gibi yani sadece kırdıktan sonra kırıp blok gibi gelenlerde oluyor. Mesela altın, demir, altın, demir, sonra işte yeni bir maden geldi, bakır. Bir de şey geldi arkadaşlar. Dürbün mü? Dürbün geldi. Yani dürbün yapabiliyoruz ama işte bir tane kristal mi lazım? O nasıl bulunuyor onu bilmiyorum. Bakacağım ben ona. Şöyle bir hemen bir kıralım. Bayağı bir ağaç. Kaç tane? on altı tane yeter herhalde.
Bakalım onları. Arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Ben onları oynayacağım. Söz veririm size. Ama tabii böyle e, yani ne bileyim Call of Duty'de oynayabiliriz sizlerle birlikte. Yani bir sürü oyun oynayabiliriz. P E S iki bin yirmi bir oynayabiliriz. Şunu hemen çevireyim ben. Bir altmış dörtten fazla oldu. <laughs> Ya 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 ya. Şimdi atladım. Bakın. Madenlerin şekli de değişti artık. Şuradan bir tane yapalım hemen. Tahta kazma yapayım ben. Şöyle artık önce bir aletlerimizi hemen taştan yapalım. Bir, iki, üç. Kazmayı yaptık. Kılıç yapmayacağım. İşte diyorum kılıç diyorum. Kaz, balta yapmayacağım. Baltaya ne gerek var şu anda? Zaten ağacı kırdık elimizde. Ve on yirmi tane toplasak yeter bize taş. on, on, bu kadar yeterli. Şöyle bir tane fırın yapacağız. İşte şöyle alalım. Kılıç ve kazma yaptım. Şunu da yukarı koyayım. Bunu da alayım böyle. Şimdi kıralım. Kömür toplayalım. Ben video çekmeden önce oynamıştım bu server'ı. Bayağı server diyorum. Video çekmeden önce bu server'ı oynamıştım. <clears throat> Yani beğendim, ev falan da yapmıştım ama yani envanteri koruyu açmamıştım. Öyle oynuyordum rastgele. Sonra e, yeni sürümde bilmiyorum. Önceki sürüm, sürümde de var mıydı bilmiyorum da hiç görmedim böyle. Şimdi hani yanımıza biz öldü ya, öl, bizi zombi ya da iskelet herhangi bir e, bir şey öldürdü yani creeper dışında, örümcek falan dışında öldürdü. E, zombiler ve iskeletler biz ölünce eğer üzerimizde kılıç, kalkan, zırh varsa yani ne bileyim yani kılıçlı zombi, yani kılıcımı alan zombi görmüştüm de zırhı nasıl giydiklerini görmemiştim hiç, yani zırh giyen zombi görmemiştim. Bilmiyorum, herhalde önceki sürümde de vardı bu. Bu var mıydı bilmiyorum yani. Çok dikkat etmiyorum ben. Direkt öldürüyordum. Bakın evet, ben size dediğim şey bu, bakın şu anda bak göstereceğim. Şimdi bakın almayın üzerine.
Kırıyoruz bunları. Bakın blok olarak gelmiyor. Saf demir olarak da gelmiyor. Bakın. Diyor ki ham demir. Yani bunu ısıtıp da bir şeyler yapabiliyoruz. Yani normal bloklu kırılan şey yani. Yani boş boşuna uğraşmışlar bence. Ama böyle daha gerçekçi gibi olmuş bence ya. Çünkü alıyorduk böyle bunu blok gibi yani. Biraz saçma oluyordu. Bu e, sürümde hiç elmas bulamadım bu ara. Yani bu sürümde elmas yok, bulamadım. Çok bulamadım. Hiç bir tane buldum, o da sandıktan çıktı. O, o da çıkmasaymış nane yemiştik. Ben çıkayım buradan. Allahu Ekber, çok karanlık lan. Şöyle mi? Azıcık odun toplayalım. İşte odun diyorum. Arkadaşlar oyunu bitirmeye oynamayacağım. Gelişmeye oynayacağım. Ama arkadaşlar eğer <clears throat> fırsatını bulabilirsem hani e, benim Ecin ablam, Alperen e, falan var bizimkiler. <clears throat> Onlarla böyle bir tane server açıp orada onlarla beraber yani ne bileyim oynayabiliriz. Arkadaşlar modlu da oynayabiliriz. Yani mod da yapabilirim. Lucky Block, Sky Block falan da oynayabiliriz. İsterseniz siz yorumlara yazın. Arkadaşlar sizden çok fazla bir like isteyeceğim. Söyleyeyim mi? Bir like isteyeceğim. Bir like'a yeni video gelecek. Aa bakın. Bakır. Bakır normal taş kazmayla yani demirle aynı şey. Ham bakır olarak geliyor bu da. Bu yeni maden de ham, ham bakır olarak geliyor. Yani ne bileyim normal demir madeninden farkı yok. Yani sadece yani pek işe yarar tarafını göremedim. Ben bu ham bakır sadece ee, nasıl diyeyim? Hani o dürbün mü? Dürbün var ya. <clears throat> Onu yapmak için lazım. Ham bakır değil de yani bakır. Onu yapmak için lazım. Başka bir işe yarar tarafını görmedim. Bakırdan bir tane de çubuk gibi bir şey yapılıyor. Yani çubuk gibi bir şey yapılıyor. Ben pek anlamadım ama. Şimdi yani şuradan. Evet, burada da var. Bunu da kırayım.
Ya toplasam mı bilmiyorum ki. Boşu boşuna kazma harcamak da istemiyorum. Sırf bunun yüzünden. Ne bileyim yani bir altmış dört bir altmış dört topla, toplayıp bırakacağım bu ham. Bakın. Şimdi demir bulduk. Demir güzel ya. otuz iki tane demir bulduk şimdiden. Çok iyi. Gidelim inşallah önümüze zombi çıkmaz. Çıksa daha güzel olacaktı da. O maden bitti lan. Bunu kıralım. kırk iki tane demir güzeldir. Ama görmemişim ben bunları. Demirler. Ham demir olarak gelmesi güzel olmuş yani. <clears throat> Keşke köylülere biz de bir şey satabilsek. Diyeceğim de değiş tokuş yapıyoruz onu, ne yapacağız? Onlara şey satıyor. Biz satıyoruz aslında, onlar satmıyor ki bize. Pahalı satıyoruz. Ama nasıl diyeyim böyle, nasıl diyeyim? Hani tezgah kurup yani gerçek hayattaki gibi böyle Minecraft böyle bir kasa yapıyormuş. Yani kasa dediğim hani meyve, sebze, maden koymak için bir kasa yapıyor. O kasaya biz onları koyuyoruz. Sonra tahtanın üzerine koyuyoruz onları. Böyle köylüler geliyor işte. Böyle parayla alıyorlar böyle. Böyle de olabilir de bir şey yani. Boş boşuna uğraş uğraşıyorlar yani. Boş boşuna uğraşıyorlar onlar için. Bence yaparlar mı bilmiyorum. Yaparlarsa güzel olabilir aslında, bilmiyorum. Ya burada iki tane zombi var. Siz niye geliyorsunuz oğlum siz benimle? Madende ne işiniz var oğlum senin? Çıkın lan dışarı. Çık lan dışarı. Oha. Bir dakika, on bir dakikada. Hayır hemen kaç abi buradan. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar sakın denemeyin. Olmadı. Evde denemeyin bunu. Tamam. Boşu boşuna taş harcadım.
Ya boş boşuna merdiven yaptım şimdi. Ya. Blok koyarak çıkamıyorum. Ama Allah. Ben bir de şey geldi arkadaşlar, bakın e, böyle ışıklı, bu ışıklı ışıklı bir tane e, bitki gibi bir şey geldi. Madenlerde var. Her yer madenler, madenlerde var herhalde bu. Yani dışarıda göremiyorum ben. Görmedim hiç. Aman. Ya tövbe tövbe. Ama insan siz sinir edersiniz ha. Bu ne ya? Bak bunu kıracağım, bunun üstünden çıkacak şimdi. Ne yiyelim? İnsanı bunlar şey der ya. Allahu Ekber. Nereden sıktın oğlum ya? Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun bana? Hayda. Pisliğe bak. Ben bunları kıracağım. Sizden bir şey istemiyorum. Evet e, arkadaşlar e, video bitti arkadaşlar. Videoma like atıp e, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Ya, bildirim açmanıza gerek yok. Abone olup like atsanız benim için yeterli. Ama bildirimleri siz yine de açın yani. Çok mutlu olur edersiniz beni. Ee, şimdi şu üzerimdeki çöpleri atacağım. Arkadaşlar hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. beş kişiyi çok seviyorum.